Arkadaşlar size slime yapacağım, yapalım. Bu kadar yeter. Şimdi şampuanımızı koyacağız. <laughs> Şimdi boyamızı.
Biraz daha şampuan koy kızım.
Tamam. Pek de olmadı. Yeter yani, çok yaptık. Şimdi böyle dökelim. Şimdi karıştıracağız. Şöyle koyalım bunları. Şimdi karıştıralım. <laughs> Arkadaşlar şu an tarifimizi yapmaya çok gülüyoruz. Heyecanlıyım.
Oluyor mu?
Oluyor. Biraz oldu. Karıştıralım, karıştıralım. Böyle yapalım. Biraz daha mı koyalım bundan? Karıştıralım. Bay bay. Çok güzel yapıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle. Anne biraz koyalım mı bundan? Biraz biraz. Çok biraz. Şu kadar alalım. Şu kadar. Şimdi karıştıralım. Şu kadar alalım.
Rengi çok güzel Deniz.
Ha?
Rengi çok güzel oldu değil mi?
Evet. Ben arkadaşlar şu an karıştırıyoruz. Hemen.
Çok güzel bir rengi oldu.
Evet anne. Şimdi şampuanı da koyalım.
Bu kadar kızım.
Bu kadar değil.
Karıştır.
Ha. Çok güzel. Elimle karıştırayım.
Bir saniye. Hı, karıştır şimdi. Elinle karıştır.
Ha?
Elinle karıştır. İyice bir böyle slime gibi olsun.
Şöyle yapıyoruz. Elimizle. Arkadaşlar elime yapıştı. <laughs>
Karıştır.
Elime yapışıyor anne.
Karıştır. İyice karıştır.
Anne elime hep yapışıyor. Elime hep yapıştı. Anne elime hep yapıştı. Yapıştı. Kum koy. Yoksa elim hala yapışacak. Ya bayak elindeyim ya. Bayakmıyor arkadaşlar.
Karıştır, sonra buzdolabına koyacağız. Bekleteceğiz biraz.
Anne, ya biraz kum koy.
Tamam.
Yoksa yapışacak.
Yok öyle olacak ama.
Ay ya yuh ya yuh ya. Anne elimde yapışıyor. Koy bence.
Hı?
Elimde yapışıyor. Of, elime hep yapıştı.
Testin olmadı Deniz. <laughs>
Sen yaptın her gün. Elime yapıştırdın.
Ver elini temizle. Bak oluyor. Bak nasıl güzel oldu bak.
Sıra.
Bunu bekleteceğiz.
Hı?
Sonra slime olacak.
Evet arkadaşlar. Annem doğru söylüyor.
Elini ver.
Ay şuradakilerini de yap. Bunlar bitti bitti. Bu kadar olur.
Hı. Hı. Al bunu karıştır. Ama elinle karıştırsan daha iyi olacak.
Vay, kurumuş.
Şimdi bunu bekletelim biraz dolapta. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bekletelim, sonra yine paylaşacağız sonucunu. Tamam?
Evet.
Hadi bay bay yap kızım.
Bay bay.
<laughs>
Ama